Dinleyin sözümü yaren yoldaşlar. Karga yuva yaptı dalda ötüyor. Beyi emir verir tahta kuvana toplanmış arılar balda ötüyor. Yaşasan da işin tadı kalmadı, garip gönlüm bir gün olsun gülmedi. Çok bekledim sarı bülbül gelmedi, serçe bülbül olmuş gül de ötüyor. Halalından istiyorum azını, tatlı tatlı çalamadım sazımı. Yalan dünya doyurmuyor gözünü, yalan yanlış sözler dilde ötüyor. Millet birbirini ütüp dururken, halalı haramı yutup dururken, her gün aleyhine atıp dururken affı mümkün değil yolda yürüyor. Daha fazla yarım istemem tahtı, kimsenin kimsede kalmasın ahtı. Bir gün öleceksin belirsiz vakti, bir garip gönlüm var çölde ötüyor. Ben bu videomu alan kardeşimin oğlu Met Tuğay Ayar'ın gözlerinden öpüyorum.
Ben de ellerinden öpüyorum emmi.
Allah'ım işlerini rast getirsin. Ben yetmiş yedi yaşına geldim, ben Fazlı Ayar. Herkese beni dinleyene dinlemeyene saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.